Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Dünya genelinde restoranlardan ev sofralarına kadar yemek masalarının vazgeçilmez ikilisi tuz ve karabiberdir. Ancak neden bu kadar çok baharat çeşidi varken masalarda genellikle sadece bu iki baharat yer alır? Bu durumun tarihsel, kültürel ve damak tadı ile ilintili bir sebebi varmış. Öncelikle tuz, insanlık tarihinde en değerli minerallerden biridir. Eskiden altın kadar değerliydi ve ticaret yollarının kurulmasına neden olmuştu. Koruyucu özelliği vardı, et ve gıda saklama yöntemi olarak kullanılıyordu. Lezzet artırıcıydı, yemeklerdeki doğal tatları ortaya çıkarma özelliğine sahipti. Tarihte para birimi olarak da kullanılmıştı. Örneğin Roma'da salarium yani maaş kelimesi buradan gelirdi. Karabiber ise baharatların kralıydı. Hint kökenli olan karabiber antik çağdan itibaren Avrupa'da değerli bir baharattı. Orta Çağ'da neredeyse para yerine geçiyordu. Osmanlı'da baharat kervanlarının en değerli yüküydü. Masalarda sadece tuz ve karabiber bulundurulması geleneğinin ardındaki tarihi hikayeye gelecek olursak, Fransa Kralı 14. Louis'nin diş sağlığı. Güneş Kral olarak bilinen 14. Louis, iktidarı boyunca sadece siyaseti değil, aynı zamanda Avrupa'nın yemek kültürünü de derinden etkilemiştir. Ancak genç yaşta başlayan diş sorunları nedeniyle kral hayatının büyük bölümünde dişsiz kalmış, bu da onun beslenme tercihlerine doğrudan yön vermişti. Dönemin ilkel diş hekimliği yöntemleriyle neredeyse tüm dişleri çekilen, üstüne bir de damak derisi zedelenen Louis, sert ve baharatlı yiyecekleri tüketemez hale gelmiş, bu yüzden yumuşak, kolay çiğnenebilir yemeklere yönelmiş. Acı, ekşi veya yoğun aromalı baharatlar ağzında acıya neden olduğu için saray mutfağında bu tür baharatların kullanımına sınırlama getirilmiş. Yerine yalnızca yemeğin tadını bastırmayan ve her yemeğe uyum sağlayan tuz ve karabiber tercih edilmiş. Bu sade baharat seçimi zamanla Versailles Sarayı'nın görgü kurallarına dönüşmüş ve tüm aristokrat sofralara yayılmış. Böylece kralın fiziksel bir zorunluluktan doğan damak hassasiyeti Avrupa'da asaletin ve inceliğin simgesi olan bir sofra geleneğini başlatmış. Batı mutfağında bu kural geçerli olsa da Türkiye'de genellikle tuz yanında pul biber, sumak, karabiber, kekik de sunulur. Lokantalarda limon, sirke, nar ekşisi gibi eşlikçiler de yer alabilir. Hindistan'da da masada baharat sosları ve chutneyler yani Hint turşusu bulunur. Baharat karışımları yemekten önce eklenmez çünkü pişirme aşamasında katılır.
Çin ve Japon mutfaklarında soya sosu, wasabi veya acı biber sosları bulunur. Masalarda sadece tuz ve karabiber bulunmasının ardında bir kralın acı dolu diş rahatsızlığı ve onun mutfak üzerindeki etkisinin yatmakta olduğunu böylece hep birlikte öğrendik. Radyo için konuyu aktaran sevgili Lale İrtem Kahraman'a ve yayını dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Hoşça kalın, Radyo Momentos'ta kalın.